Evet, doğru diyor.
Ya, sahayı göremiyorum. Abi göre
Canlı canlı bir gol izleyeceğiz mi? Attı, attı, her attı. Tekrar izleyeceğiz. Bir daha izleyelim. Kale arkasından. Henry böyle sürüyor.
Tekrar arkasına
Kale arkasından görüyoruz.
Şimdi lap diye gömüp kaleci.
Kaleci kalkana kadar mükemmel bir gol. Rooney başladı. Skora bakıyoruz.
Topu vereyim çık.
Attı. Çok güzel. Topu sürüyor topu böyle. Kaleciyi de alıyor karşısına.
Ulan yenemeyemiyoruz böyle buraya internette.
Buradan daha iyi izliyoruz. Kale arkasından Van der Sar çaresiz. Skor Barcelona 2, Manchester United 0 dakika. Köşe atışı. Defans çıkarıyor. Messi gidiyor. Messi 3'e gidiyor. Messi vuruyor Van der Sar.
Gitsem dümdüz var ya.
He?
Dümdüz gitsem kesin gol de işte. Artistik yapıyorum, götüm kaldı.
Eren bir gol yesene ya.
Yok.
Alvarez üstüne çakal.
Gerek yok.
Messi yerde çok sert faul yapan Kenan. Vur kaleye. Pas yaptı. Messi. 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 Messi.
Yani bu hata iyi çek bak. Canlı canlı çek ha. Özelliği var bu hata.
Gol geliyor. Canlı canlı, kanlı kanlı. Dur tekrar izleyelim.
Maç kopabilir ha.
Sıradaki maçın adı Villarreal Liverpool. Gol sevinci geliyor. Beleş bir gol izliyoruz sayın seyirciler. Orta sahadan atılan şutlar.
Yakınlaştırılmış halini istiyor doğru.
Dur tekrar izliyoruz. Uğur'cum oynatır mısın? Evet bakıyoruz. Burada offside, hakem devam ediyor. Kenan'ın önüne geçecek görmez.
Kenan bir kaleye çekiyorum. O Gerrard kurtarıyor takımı.